Herkese hello. Kanalıma hoş geldiniz canlarım. Bugün yanımda psikolog Berna var. Bahsettiğimiz gibi Berna bugün benim Instagram'daki son postumun altına sorduğunuz soruları cevaplayacak. Peki sen hazır mısın Berna'cığım?
Evet tatlım, bomba gibiyim bugün. Gelecek soruları heyecanla bekliyorum.
Süper. O zaman vakit kaybetmeden üzerimdeki kıyafetlerin linkini sağ üst, sol alt, sol çapraz veya sağ çapraza koyalım ve sorulara geçelim. Öncelikle üzerimdeki crop top ve altındaki slouchy pantolonu bana gönderen Trendyol'a çok teşekkür ederim. Tek kelimeyle bayıldım. Kumaşları ve kesimleri harika. Aşkolar, eğer siz de almak isterseniz SunnySideUp 20 koduyla %20 indirim kazanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi isterseniz sorulara geçelim.
Ah canım ya. En çok karşılaştığımız problemlerden biri de hayatta yaşadıklarımızı gözümüzde fazla büyütmemizle alakalı. Yani aynı bu durumda yaşadığımız gibi. Bana kalırsa böyle kafanı dağıtmak için, bu problemlerden uzaklaşmak için bir haftalık güzel bir tatile çıkabilirsin. Sonrasında kafana takmamaya çalış bunları, olur mu?
Gerçekten ama gerçekten inanılmaz bir insansın Berna. Sana bayılıyorum. Enerjin müthiş. Ağzından çıkan her cümle charming filan zaten. Fakat bugünlük bölümümüzü sona erdirmemiz gerekiyor aşkolar. Ayrıca bugün Berna ile 5000 TL ile hayatta kalma videosu çekeceğiz. Bu da spoiler olsun sizin için. Psikoloji serimizin de devamı gelsin isterseniz yorumlarda mutlaka bildirin aşkolar. Ve kafanıza takılan soruları Berna'cığıma sormayı unutmayın. Çok öpüyorum hepinize. Görüşmek üzere. See you.